Sonra gelen alimlerden biri Es-Sirriyyü Sıkti değerli kardeşlerim. 155. senesinde doğmuş. 150 160. senede doğmuş değerli kardeşlerim. 160, kusura bakmayın yanlış oldu. 251 ya da 253 senelerinde vefat etmiş. Kendileri diyor, onun hayatıyla ilgili şunu söylüyorlar. Kana iza cenne aleyhi leylu kâme yusalli. Gece karanlığı çöktü mü namaza kalkar. Dafa'al buka. Ağlamamak için kendini tutuyordu. Evvelel leyl. Namazın başında, gecenin başında ağlamamak için kendini diyor tutuyordu. Sümme dafa'a, sümme dafa'a. Ağlamamak için kendini diyor kontrol ediyordu, tutuyordu. فَاِذَا غَلَبَ عَلَيْهِ الْبُكَاءُ وَالنَّحِيبِ. Bir bakıyorlar ki sonra ağlamaktan kendini tutamaz daha. Kontrol elden çıkıyor. Namaz kıldığında ağlıya ağlıya Rabbine ibadet ediyordu. Es-Sirriyyü Sıkti değerli kardeşlerim. Ehl-i Sünnet ve Cemaat'ın büyük imamlarından biridir. Evvelu men tekelleme fi Bagdad'e fi tevhid. Bağdat'ta tevhid ilminin ilk konuşanları buydu diyor. Oydu. Ve hakaikil ahval. Tasavvufi anlamda konuşan ilk alim. Kişinin haleti ruhiyeleri anlatmış. Merhale merhale. Merhaletül hudur var. Merhaletül keşf var. Merhaletül muayene var. Biz bu deryalara girmeyelim değerli kardeşlerim. İmam Ebu Abdurrahman Sülemi şöyle diyor onun için. İmam-ı Bagdadiyin, Bağdat'ta yaşayanların imamıdır diyor. Bağdat, hilafetin merkezi, bütün alimlerin orada buluştuğu yer. Ahmed bin Hanbel Bağdatlı. Değerli kardeşlerim. Ve şeyhuhum, hocaları, fi vaktihi, zamanın, İmam Ahmed bin Hanbel zamanında yaşamış ve o zamanın alimi olduğunu Ebu Abdurrahman Es-Sülemi söylüyor. Kimin öğrencisi?
Ma'ruf el-Kerhi'nin öğrencisi. Ma'ruf el-Kerhi'nin öğrencisi olursan elbette ağlayarak namaz kılacaksın. Namazın kıymetini bileceksin. Allah'ı tanıyacaksın değerli kardeşler. Böyle büyük zatlardan eğitim almış. Ve Cüneyd el-Baghdadi'nin de dayısı. El-Cüneydül Baghdadi. İbn-i Teymiye ekolü Cüneydül Baghdadi, Abdülkadir el-Geylani, Ebu Amr el-Dani'nin ekoludur. İbn-i Teymiye büyük bir tasavvuf alemidir değerli kardeşlerim. Ancak bidat ve hurafelerden uzak bir tasavvuf. Dayısı Cüneyd el-Baghdadi'nin de dayısıdır değerli kardeşlerim. Hocasıdır. Cüneyd'i eğiten bir alimden bahsediyoruz şu anda. Kendileri diyor ki kulu iyi bir makama dört şey getirir. Bu büyük zatın şu sözlerine dikkat edelim değerli kardeşlerim. Demiş ilim. İlim okumadan bir yere gidilmez değerli kardeşlerim. Sonra edep. Edepli olma, hayalı olma, Allah'a karşı, peygambere karşı, hocalara karşı, büyüklere karşı, nefsine karşı edep. Sonra iffetli olacaksın. Aç gözlü olmayacaksın. Zenginlerin elindeki mala göz dikmeyeceksin. Zenginlerin peşinde malları için zenginleri övmeyeceksin. İffetli olacaksın değerli kardeşlerim. Halal lokmayla yetineceksin. Vel emane, çok güvenli olacaksın. Bu dört şey: güven, iffet, edep ve ilim insanı iyi bir makama getirdiğini söylüyor. Kendileri diyor ki tasfiyetul ameli minel afati eşeddu minel amel. İhlası yakalama, ihlasla Allah'a kulluk etme, amel etmekten daha zordur. İhlas niyettir. Niyetini Allah için yapman. Ben demeyeceksin ibadette. Ben yaptım. Bugün günümüz iyi geçti. Ben verdim yok burada. Kendine pay çıkardın mı ihlası kaçırdın değerli kardeşlerim. İbadetlerin özü, çekirdeği ihlastır. Diyor ki ihlası yakalamak daha zordur. Amel yapmak kolaydır yani. Abdest alırsın, camiye gidersin, 4 rekat namaz kılarsın. Ancak ihlasla, Allah için, Allah'ın rızasını gözeterek insanları görmeyeceksin. Etrafında kendini görmeyeceksin değerli kardeşlerim. Bunun için diyor ki tasfiyetül amel, Minel afati, amelin afatı vardır. Afat. Afat evleri var değil mi? Afat deyince ameli boşa çıkaran birçok şey var. Nelerdir? Riyadır değerli. Riya, riya, gösteriş. Övme hastalığıdır. Beni övsünler. Her yerde konuşma hastalığı var. Ben Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyorum. Niye ben okumadım? Filanca okumayı bilmiyor. Hatip benim diyor. Ben konuşacaktım. Bu konunun uzmanıyım diyor. Her yerde yüksek yerlerde oturma, saygı görme, hakkı kendinde görenler vardır. Bunlar ihlasla çelişiyor değerli kardeşlerim. Ene ene dedi mi bittin zaten. Kibir, kibir amelin afatıdır. Nasıl kibir? Bunu ancak ben yaparım. Benden başka bu sözü söyleyemez kimse. Bu kibirdir, enaniyettir. Bunu ben yaparım, bunu ben söylerim. Hakkı söyleyecek kimse kalmadı yeryüzünde. Allah Allah. Bunlar afat. İhlas. وَاعْبُدِ اللّٰهَ فَاعْبُدِ اللّٰهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ. Ela lillahi'd-dinul halis. Halis, halisane ibadet etme, samimi olma ibadetin özüdür, çekirdeğidir. Değerli kardeşlerim. Diyor ki ibadeti yakalamak, ibadette ihlası yakalamak, Allah için olma çok zordur diyor. Yapmaktan daha zordur. Değerli kardeşlerim. İmam Zehebi Es-Sirriyyü Sıktı ile ilgili şunları söylemiş. İmam Zehebi, bu Şeyhülislam İbn-i Teymiye'nin ekoludur. Tasavvuf ekolü Şeyhülislam İbn-i Teymiye'ye savaş açmış. Onun öğrencilerine savaş açmış. İbn-i Kayyım, İmam Zehebi, İmam Abdülhadi, İbn-i Kesir, İmam El-Mizzi, bunlar İbn-i Teymiye'nin öğrencileridirler.
Bu dört büyük alimi devre dışı bırakırsan elinde ne kalır? İmam Zehebi kendileri diyor ki El-İmam lakabını almış. El-İmam, El-Kudve, örnek olacak biriydi diyor. Şeyhül İslam, Şeyhül İslam lakabı herkes için söylenmemiştir. Şeyhül İslam, Ebu'l Hasan el-Baghdadi. Cüneyt el-Baghdadi onun yeğeni diyor ki İmam Cüneyt el-Baghdadi, Ma ra'eytu a'bede minhu. Ondan daha büyük ibadet yapanı görmedim. Ma ra'eytu a'bede minhu. Subhanallah. Etet aleyhi semanin etet aleyhi 98 seneten ma ru'ye muttaci'an illa fi illetil mevt. 98 yaşında, 98 yaşında oturduğunu, uzadığını kimse onu görmemiştir değerli kardeşlerim. Subhanallah. 98 yaşında ma ru'ye muttaci'an, oturarak uykusunu alır, sonra tekrar ibadete geçer. Tekrar ibadete geçer. İmam Nevevi diyor ki tok olmak için yemek yemedim diyor. Sadece açlığı def etmek için diyor yemek yedim. Böyle alimler var. İlla fi illetil mevt. Ölüm hastalığında, ölüm yatağında ayaklarını uzadığını görmüştün. Edeben ve Allah, bu Allah'a karşı edepli olma konusuna geliyor değerli kardeşlerim. Böyle gibi alimler, böyle gibi imamlar bizlerin önünde durduğu müddetçe, biz onları örnek aldığımız müddetçe, onların hayatlarını çocuklarımıza, eşlerimize, çevremize anlattığımız müddetçe inşallah doğru yolda oluruz. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'a emanet olun. Rabbim orucunuzu kabul etsin.
يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام. يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني. يا إلهي أنت ربي.